Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere tam kış yemeği diyelim. Hem vitamin deposu hem şifa kaynağı hem de aynı zamanda çok lezzetli bir tarif yapacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada 1 kilo ıspanağım var. Belki hepsini kullanabilirim, belki de kullanmayabilirim. Sizlere ne kullandığımı açıklama bölümüne yazacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şimdi ben bu ıspanaklarımı birkaç kere yıkadım. Güzelce temizledim. Kumundan, toprağından arındırdım. Şimdi ıspanaklarımı doğrayacağım. Ama ne kadar yıkadıysam inanın ki emin olamıyorum. Doğradıktan sonra tekrar yıkayacağım. Şimdi ıspanaklarım gerçekten çok güzel. Şimdi doğradığım ıspanakları şöyle bir kaba alıyorum. Ispanaklarımı çok ince doğramıyorum. Normal. Şimdi sayın takipçilerim, ıspanaklarımı doğradım. Şimdi bir daha yıkamaya götürüyorum. Şimdi tenceremi ocağa koydum, altını açtım. Şu an tencerem ısındı. 2 yemek kaşığı tereyağı ve üzerine 2 orta boy doğradığım içerisine ekliyorum. Şimdi soğanımızı kavurdum. Böyle hafif pembeleşti. Ispanaklarımı doğrayıp tekrar yıkadığım ıspanakları tencereme koyuyorum. Tam 1 kilo ıspanağı kullandım. Tam kışa layık bir tarif. Bu tarif gerçekten. Şimdi üzerini kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Ispanaklarımız azalmaya başladı. Tekrar üzerini kapatıyorum ve pişmeye devam edelim. Ispanağımıza bakalım bu şekilde. Şuralar pişmişse tamam şimdi. 3 su bardağı haşlanmış nohudumu ekliyorum. Şimdi tuzlu yoğurdumu koyuyorum. 1, 2, 3, dolu dolu böyle. 4, 5, şu an 6 kaşık tuzlu yoğurt koydum. Sayın takipçilerim, daha önce de söylemiştim, şimdi de söylüyorum. Bizim bu tuzlu yoğurdumuz kesinlikle kesilmez. Bunun özelliği bu zaten. Şimdi üzerine suyunu ekleyeceğim. 1, 2, 5 su bardağı su ekledim. Şu an 6 bardak su eklemiş oldum. 7 su bardağı su tam 1,5 litre suya denk geliyor. Eğer gerekirse daha da ekleyeceğim. Sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Şimdi kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi çorbamıza bakalım. Çorbamız pişmeye devam ediyor. Şimdi çorbamıza biraz daha tuzlu yoğurt koyuyorum. 7 kaşık koymuştum. 2 kaşık daha koydum. Çünkü tuzlu yoğurdu az geldi. Ve 1 çay kaşığı tuz, hatta 1,5 çay kaşığı tuz koydum. Burada da sarımsağım var. Bunları da ezip ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İçerisine 6 diş sarımsak koydum. Ve burada kurutulmuş süs biberim var. Bunları da ekliyorum. Bunlar da olmazsa olmazı. İnanın ki burası buram buram kokmaya başladı. Maşallah, berekallah. Şimdi sayın takipçiler, bir kaşık daha tuzlu yoğurt ekleme yaptım. Böyle. Süs biberlerimizi yemeğimizin olmazsa olmazı. Kesinlikle kesmiyorum. Yemeğimize acı vermesin diye. İsteyen böyle yiyebilir, isteyen acısız tüketebilir. O yüzden tüm atıyorum. Yemeğimize acılık vermesin diye. Şimdi yemeğimiz bu arada pişmeye devam ediyor. Üzerini kapatıyorum ve artık son dokunuşlar. Şimdi yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. 5 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra servis yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim, servis yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz hazır. Şöyle yemeğimizi test ediyorum. Maşallah, berekallah. Buyurun.
Sayın takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.